İngiltere'de Çin'in Doğu Türkistan'daki faaliyetlerine yönelik yayınlanan hukuki görüşte Pekin hükümetinin Uygurlara karşı soykırım suçu işlediğine dair çok inandırıcı kanıtlar olduğu belirtildi. Alison McDonald da dahil olmak üzere Londra'daki Access Court Chambers'teki kıdemli avukatlar tarafından hazırlanan 100 sayfalık raporda gözaltındaki Uygurlara kasıtlı olarak zarar verilmesi, kadınların doğum yapmasını engellemeye yönelik tedbirler ve Uygur çocuklarının zorla aileden koparılması gibi maddeler yer alıyor. Hükümetlerin 6 aylık kamuya açık belgelerinin, uluslararası kuruluşların yayınlarının, akademisyen görüşlerinin, hayır kurumları ve medya raporlarının incelenmesi sonucu hazırlanan hukuki görüşün mahkeme kararı gibi yasal bir zorunluluğu yok. Ancak yasal işlemlere bir temel olarak kullanılabilir. Görüşte ayrıca Uygurların köleleştirme, işkence, zorla kısırlaştırma ve zulüm olarak tanımladığı yöntemlere dair deliller de sunuluyor. Türkiye'deki Doğu Türkistanlı aktivistler Çin yönetimine seslerini duyurabilmek için Ankara ve İstanbul'da aile nöbetine devam ediyor. Ayrıca Kazakhstan Almatı'daki Çin konsolosluğu önünde de eylemlerin başladığı öğrenildi. Uygur Türkleri Çin'in Ankara Büyükelçiliği'nde ve Çin'in İstanbul Başkonsolosluğu önündeki aile nöbetine yeniden başladı. Ankara'daki eylem 4. gününe girerken İstanbul'da bir süredir ara verilen aile nöbeti de yeniden başladı. Öte yandan dün Kazakistan'daki Doğu Türkistanlıların Çin konsolosluğu önünde eylem yaptığı bildirildi. Uygur aktivistler Çin'e taleplerini duyurmakta kararlı olduklarını dile getirdi. Aile nöbetine katılan Doğu Türkistanlı akademisyen Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Abdülreşit Celil Karluk, hak arayışının kararlılıkla devam edeceğini kaydetti. Karluk, dünyanın en masumane nöbetini yapan kardeşlerimiz buradadır. Aile nöbeti artık millet nöbetine dönüşmüştür. Çin uluslararası mahkemelerde cezalandırılmalıdır ifadelerini kullandı. Doktor Karluk ayrıca Çin'in Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetleri içinde büyük tehdit olduğunu ve bu ülkelerin bir an önce bunun farkına varması gerektiğini vurguladı. Konuyla ilgili açıklamada bulunan Doğu Türkistan Kültür ve Enformasyon Merkezi'nin eski başkanı Abdülcelil Karakaş, Avrupa, ABD ve Avustralya başta olmak üzere tüm dünyadaki Uygurları Türkiye'de başlatılan bu harekete destek vermeye çağırdı.
Sizin vicdanınız yok mu? Sizin çocuklarınız yok mu? Ha? Siz niye böyle yapıyorsunuz? Benim babam ve kardeşim nerede? Babamın kokunu kokuyorum, özlüyorum. Kardeşimi 4 senedir görmüyorum.
ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, tarzı yanlış olsa bile eski Başkan Donald Trump'ın Çin'e yaklaşımının doğru olduğunu söyledi. Amerikan CNN televizyonunda soruları yanıtlayan Blinken, gerek işbirliği, gerek rekabet, gerekse hasım ilişkisi olsun ABD'nin Çin'le ilişkilerini güçlü bir pozisyonda kurması gerektiğini söyledi. Blinken, Başkan Trump'a adil olmak gerekirse Çin'e karşı sert yaklaşımı doğruydu. Doğru olan buydu. Bunu yapma şekli yanlıştı ama temel prensip doğruydu dedi. Blinken, Başkan Joe Biden yönetiminin insan hakları ve demokrasiyi ABD dış politikasının merkezine oturtacağını da dile getirerek Uygurların haklarının ihlal edilmesine ilişkin ABD'nin diğer ülkelerle ortak hareket edebileceğini belirtti. Çin Komünist Partisi'nin resmi yayın organlarından Global Times gazetesinin genel yayın müdürü Twitter'dan yaptığı paylaşımda 2022 kış olimpiyatlarını boykot etme fikrinin çok da destek alacağını zannetmediğini belirtti. Uluslararası Olimpiyat Komitesi ve atletlerin 2022 kış olimpiyatlarını boykot çağrısına karşı çıkacağını ifade eden Hu, Çin'in bu çağrıya uyan ülkelere ciddi yaptırımlarla karşılık vereceğini bildirdi. En az 180 insan hakları örgütü Çin'in kitlesel insan hakları ihlallerini protesto amacıyla Pekin'de düzenlenecek 2022 kış olimpiyatlarını boykot çağrısında bulunmuştu. Çin'de son yıllarda Uygur Türklerinin kimlik ve kültürlerine yönelik ihlaller uluslararası kamuoyu tarafından eleştiriliyor. ABD Başkanı Joe Biden, ABD'nin Trump döneminde İsrail düşmanı olduğu gerekçesiyle geri çekildiği Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne yeniden dönmeyi planlıyor. Konuyla ilgili bir açıklama yapan ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, ABD Başkanı Joe Biden'ın dış politikasının demokrasi, insan hakları ve adalete dayandığını belirterek Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin despotluk ve adaletsizlikle mücadele etmek ve temel özgürlükleri desteklemek için önemli bir araç olduğunu ifade etti.